Daha önceleri kulaktan dolma bilgilerle devam ediyorduk. Biraz araştırmalarımız sonucu organik gübrelemeye yöneldik. Organik gübrelerde işte geçen sene tema ile tanıştık. Tema Vakfı'nın verdiği organik mineral gübre ve yeşil gübreleme olarak da fiğ ekiyoruz.
Ben yaklaşık 6 yıldır yeşil gübreleme yapıyorum kendim. Fiye ekiyoruz genelde.
Fi bitkisi toprakta hem organik madde açısından kökleriyle toprağı zenginleştirirken hem de besin maddeleri açısından da azot açısından özellikle toprağı zenginleştiriyor.
Daha önceleri yaklaşık 8-10 kat çift sürüyorduk ama yeşil gübrelemede toprağı o kadar tane tane yapıyor ki iki sürümde biz elde edilen nemi sağlıyoruz.
Çalışmaların sonuçlarını almaya başladık. Ağaçlarda bir neşe oldu, güzellik oldu. Toprağın organik maddesi arttı. Toprağın organik maddesi arttığı için de ağaçlara yansıdı.
Özellikle bu yıl yeşil gübreleme yapılan alanlarda hem mahsul çok güzel hem de önümüzdeki yılın mahsulünü verecek filizler çok güzel gelişmiş durumda.
Tarımda en büyük sorunlardan biri iklim artık.
Bizim gördüğümüz kadarıyla önceden 25-30 metreden su çıkarken bazı yerlerde şimdi taban suyunun 200-250 metreye kadar düştüğünü söylüyorlar.
Yeşil gübreleme yaptığımızda toprakta dönümde bir 27-28 ton su bırakıyor yeşil gübrelemede, hiç sulamadığın halde.
Bu alanda hemen hemen bütün bahçelerde kapalı veya da açık sulama, damla sulama sistemi var.
Bir de organik gübre kullandığında yeşil gübreleme ile birlikte ağaç kuraklığa daha dayanıklı oluyor. Bu yüzden sulamayı daha az yapıyoruz.
Yani dolayısıyla iklim değişimine, küresel ısınmaya karşı biz elimizdeki özellikle tatlı su kaynaklarını en ekonomik şekilde değerlendirecek damla sulama sistemlerini kullanmamız lazım. Bunlardan en önemlisi de basınçlı kapalı devre damla sulama sistemleri.